Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir, Gönen, Koçbayır köyünde bulunan 3600 metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz bağlı bulunduğu köye 400 metre, Gönen merkeze 14 kilometre mesafede. Resmi kadastro yolu mevcut. Düz bir zemine sahip. Şu şekilde biraz içerisini gezelim. Etrafı orman. Yerimizin resmi kadastro yolu var. Çeşmesi hemen şu ağaçların ilerisinde 120 metre mesafede çeşmesi var. Geneli düz bir zemin. Fiyatı olarak bölge fiyatının altında. Gördüğünüz gibi sessiz, sakin. Yatırımlık alınabilir. Geneli düz yerimizin. Sınırları ağaçlarla belli. Yerimiz bu şekilde ekilebilir, biçilebilir. Tin house tarzı kafa dinlemek isteyenler için tin house konulabilir. Suyuyla ilgili bir problemi yok. Sadece şu gördüğünüz resmi kadastro yolu şöyle geçmekte. Uzun zamandır kullanılmadığı için bir kepçeyle 200 metre, 150 metre açılması gerekiyor. Temizlenmesi gerekiyor. Yerimizin tek dezavantajı bu. Genel olarak düzgün, güzel, havadar. Asfalta dediğim gibi 150-200 metre mesafede. Drone görüntülerinde de yine net bir şekilde göreceksiniz. Bu yerimizin ada parsel ve fiyat bilgileri videomuzun açıklamalar kısmında. Bu tarz güzel yerler için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizleri dilediğiniz zaman ekranlarda yazan telefon numaramızdan arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, Emlak İş Gayrimenkul ailesi olarak sizlere Türkiye'nin en güzel yerlerindeki en güzel ve uygun arazileri araştırıyoruz. Sizler de bu uygun arazilere sahip olmak istiyorsanız bizleri telefon numaralarımızdan arayabilirsiniz.
Telefon numaralarımız 0551 130 20 94, 0542 534 06 20. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.